Geldik on sekizinci sorumuza. Fx fonksiyonunun ters fonksiyonu olan f'in tersinde x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yine ters trigonometrilerde yaptığımız gibi bu ifadeyi bir sabite eşitliyorum. Neydi ters fonksiyonumuzu alırken? Dıştaki ifadeyi içeri, içtekini dışarı atacak. Yani a'yı buraya, şu x artı üçü de buraya al-, alacak olursam neye dönecek? Kosinüs a eşittir x artı üç, şey x bölü üç artı iki. Bu artıyı karşıya atıyorum. Kosinüs a eksi iki eşittir x bölü üç. İçler dışlar yapacak olursam neye dönecek? üç kosinüs a eksi altı eşittir x. Buradan sonra artık a gördüğüm yere x, x gördüğüm yere de f'in tersinde x yazıyorum. Yani f'in tersinde x eşittir ne olacak? üç kosinüs x eksi altıya dönecektir. Doğru cevabımız da buradan Denizli gelecektir. Şimdi on dokuzuncu sorumuza bakacak olursak A ve B reel sayılarda buna göre A eksi A noktası ile B noktası arasındaki uzaklık hangisine eşittir diyor. Yani iki nokta arasındaki uzaklık. İki nokta arasındaki uzaklıkta ne yapıyorduk? x iki eksi x bir karelerini alıyorduk. Yani buradan A B uzunluğunu istiyor aslında bizden. O zaman yapalım. üç artı A eksi şu ifadeyi çıkartıyorum. Eksi çarpı eksi A artı ikinin karesi artı sonra bu ifadeden de on üç artı B'den de B artı biri çıkartıyorum. Yetmedi, bir de bunun nesini alıyoruz? Karekökünü alıyoruz. Şuradaki içinde artı A eksi A'larımız gider. Artı B eksilerimiz gider. Geriye ne kalacaktır? üç artı ikiden beş. beşin karesi yirmi beş artı on üçten biri çıkarttım on iki. on ikinin karesi yüz kırk dört. Bir de bunun nesi var? Karekökü. yüz kırk dört ile yirmi beş toplayacak olursam yüz altmış dokuz yapacaktır. yüz altmış dokuz ifadesi de dışarı on üç olarak çıkar. Yani on üçün karesi olduğu için dışarı on üç olarak çıkacaktır. Şimdi yirminci sorumuza baktığımızda analitik düzlemde A noktası ve B noktaları veriliyor. A ve B noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktalardan birisi C noktasıdır diyor. Ve C noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre apsisi nedir diyor. C noktası x ekseni üzerindeyse apsisi şöyle apsisi x'tir. Ordinatı sıfırdır. Neden? Çünkü x ekseni üzerindedir diyor. Üzerinde olduğu için ordinat her zaman sıfır olacaktır. Yani A'nın C'ye olan uzaklığı B'nin C'ye olan uzaklıkları birbirine eşitmiş. Yani aslında ifade şunu istiyor. A'nın C'ye yani A C uzunluğuyla B C uzunlukları birbirine eşitmiş. O zaman burada iki nokta arasındaki uzaklık yapıyorum yine. X'ten beşi çıkartıyorum. X eksi beşin karesi artı sıfırdan da ikiyi çıkartacak olursam eksi iki, eksi ikinin karesi de ne gelecektir? dört. Şimdi eşittir.
B'den C yine x'ten eksi üç çıkartıyorum. X eksi eksi üçten x artı üçün karesi yapacak. Artı sıfırdan da eksi iki çıkartacak olursam iki, ikinin karesi yine dört yapacak. Şimdi normalde her tarafın karekökü vardı. Bunları da ekledik. Şu kareköklerimiz gidecek olursa bak içeride bir de kimlerimiz var? Kökler gittiği gibi bir de yanlarında artı dörtlerimiz var. Bunlar gitti. Yani geriye ne kaldı? X eksi beşin karesiyle x artı üçün karesi kaldı. Burada isterseniz ifadeler açabilirsiniz. İsterseniz üslü ifade kuralını kullanabilirsiniz. Üslü ifade kuralı şunu söylüyor. Eğer kuvvetler eşitse tabanlar bir pozitifi bir de negatifine eşit olur. Yani birinci ifadem x eksi beş ya x artı üçtür. İkinci kuralımız da x eksi beş eksi x eksi üçtür. Yani biri diğerinin negatifine. Şimdi bu x'ler gidecek olursa buradan ne gelir? Eksi beş üçe eşit gözükür. Ama böyle bir eşitliğimiz yok. O zaman bunu buraya alıyorum. Bunu da bu tarafa alacak olursam x x'ten iki x eşittir. beşten üç çıktı iki. Her tarafını ikiye bölecek olursak da x'imiz ne gelecektir? bir gelecektir. Yani doğru cevabımız buradan da Deniz olacak. Şimdi geliyorum yirmi birinci sorumuza. A noktasını vermiş, B noktasını vermiş ve bu iki doğru arasında, yani bu iki noktanın oluşturmuş olduğu bir doğru üzerinde P noktası vermiş. Şekilde D doğrusu koordinat eksenleri A ve B noktalarında kesmektedir. Buna göre A kare artı B karenin alabileceği en küçük değer. Şimdi bunun en küçük değeri neydi? Bu uzaklığımız ne olacaktı buraya? Dik olacaktı. Yani bizden O P istiyor. Yani P noktasının orijini olan uzaklığını istiyor. O zaman ben burada şu ifadede denklemini bulsam aslında bu soru artık şuna döndü. Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığına döndü. E bu noktam neymiş? yirmiye sıfır. Yani şurası yirmi, burası da on beşmiş. Eksenleri kestiği noktaları bilinen doğrunun denklemi nasıldı? X bölü kestiği nokta artı Y bölü kestiği nokta, bunların toplamı bir olacak. Şimdi yirmi ile on beşin en küçük ortak katı nedir? altmış. Burayı üç ile burayı dört ile genişletiyorum. üç x artı dört y içler dışlardan da altmış. Bir kademe daha düzenleyelim. üç x artı dört y eksi altmış eşittir sıfır verecek. Şimdi doğrumuzu bulduk. Çok güzel. E benden aslında şunu diyor. Diyor ki orijinin bu doğruya olan uzaklığı nedir? O zaman ne yapıyorum? Yani orijin noktam dediğim sıfıra sıfır noktasıdır. Yerine koyuyorum. X, Y yerlerine şu noktaları koyacak olursam sıfır artı sıfır eksi altmış bölü bir de bunların kareleri toplamı. Yani üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, hop karekökü. Eksi altmışın mutlak değeri bölü kök yirmi beş. Eksi altmışın mutlak değeri dışarı altmış diye gelecektir. Kök yirmi beş dışarı beş. altmışı beşe bölecek olursam da sonucumuz on iki olacaktır. Yani doğru cevabımız buradan da on iki gelecektir. Hemen şimdi yandaki sorumuza bakacak olursak A elemanıdır. Reel sayı olmak üzere analitik düzlemde A noktasının eksenlere olan uzaklıkları toplamı beş birimdir diyor. Yani üç eksi A'nın x ekseni ve y eksenine, yani x eksenine olan uzaklığıyla iki noktasının y ekseni olan uzaklıkları toplamı beş birim. Şimdi uzaklık birimi dediği için araya kim giriyor? Mutlak değer giriyor. Yani aslında soru şuna dönüyor. üç eksi A'nın mutlak değeri artı ikinin mutlak değeri de ne eşitmiş? Eksenleri toplamı, uzaklıkları toplamı beş dediği için bu. Şimdi iki pozitif olduğu için olduğu gibi çıkartıyorum. üç eksi A'nın mutlak değeri artı iki eşittir beşten. Bunu buraya alacak olursam artık neye dönecek? üç eksi A eşittir üç. Eğer bir mutlak değer pozitif bir sayı eşitse içi ya negatiftir ya da pozitiftir. Şimdi ilk başta pozitifini yazdık. Bu tarafını da negatife koyalım. Şimdi bunu buraya alacak olursam, bunu buraya alacak olursam A buradan ne gelecektir? sıfır. Çok güzel. Bunu buraya aldım. Bunu buraya alacak olursam A buradan ne gelecektir? altı. İki tane A değeri buldum. Bana diyor ki A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. E, A'nın iki tane değeri var. altı ile sıfır. Bunun da toplamı bize altıyı verecektir. yirmi ikinci sorumuza gelecek olursak köşe koordinatları A, B, C noktaları olan A B C üçgeninin A köşesinden çizilen kenar ortayının uzunluğu nedir diyor. Şimdi bir tane üçgenimiz var. Hemen bir tane üçgen şuraya çizelim. Artık ne kadar simetrik olursa o kadar iyi olacak diyeceğiz ama. Şimdi A noktamız burası. Bu nokta nedir? ikiye üç. Burası nedir? B noktası eksi bire yedi noktamız olsun. Şu noktamız da C noktası beşe iki olsun. Şimdi benden ne diyor? A B C üçgeninin A köşesinden çizilen kenar ortayı. A köşesi burasıydı. Bak çektiğimde kenar ortayın özelliği neydi? Çekildiği kenarı iki eş parça bölecek. Yani burasıyla burası birbirine eşit. E aslında ne diyor? Bana diyor ki iki doğru arasındaki uzaklığı böl. Şimdi orta aslında şurası bizim neyimizdir? Orta noktamızdır. Ben buraya E diyorum. E noktasının koordinatlarını bulacak olursak ne yapıyorduk? Apsisleri toplamı, yani beş eksi bir bölü iki bana apsisini verir. Ordinatları toplamı yarısı da bana neyi verecektir? Onu noktanın ordinatını verecektir. Yani yedi artı iki bölü iki de bana bunu verecektir. Şimdi buradan ne gelir? E beşten bir çıktı dört. dördü ikiye böldüğümüzde iki. Diğeri de zaten bölünmüyor. dokuz bölü iki kalıyor. Bizden ne istiyor? Kenar ortayın uzunluğu. Yani istediği kısım şurası mı? Bak. Şurası mı? E burasını istiyorsa iki nokta arasındaki uzaklık yapamaz mıyım? Yaparım. Yani bizden ikiye üç ile E noktası. Yani ikiye dokuz bölü iki noktalar arasındaki uzaklığı istiyor. O zaman yapalım bak. ikiden ikiyi çıkarttım. sıfırın karesi artı dokuz bölü ikiden de üçü çıkartıyorum. Bak dokuz bölü iki eksi üçün de karesi. Bir de bunun nesi var? Karekök. Şimdi şu zaten sıfırımız gider.
dokuz bölü ikiden üç çıkartacak olursam üç ile ikiyi çarptım altı. altıdan dokuzdan altı çıkartacak olursak da üç bölü ikinin nesi gelecektir? Karesi gelecektir. E bu ifadem zaten kök içinde. Şu köklü ifadem gider. üç bölü iki olarak da karşımıza gelecektir. Bu ifademiz de bu şekilde. Şimdi diğer sorumuza bakacak olursak ne diyor? yirmi beşinci soruda bana bir tane şekil vermiş. O A B ikizkenar üçgeni. Şekilde O A B ikizkenar üçgeninin tabanı x ekseni üzerindedir. Buna göre A O B üçgeninin çevresi nedir diyor. O zaman ben şunu bulamaz mıyım? Şimdi otomatikman şu ifadem, bak, bak orayı normal kalemle çekmedim. Direkt bir tane doğru çekelim. Yani A noktasından x eksene bir tane dikme indiriyorum. Bu indirmiş olduğum dikme tabanı iki eş parçaya bölmeyecek mi? Yani burayı burayı bölmeyecek mi? Evet. Peki bu noktanın apsisi nedir? A noktasının apsisi altı olduğu için burası altı. Yani bu kısmımız altı, bu kısmımız altı. E burası ne gelecektir? Şurası ordinatı da sekiz olduğu için burası da sekiz. E burada özel üçgenimiz yok mu? üç, dört, beşin iki kat üçgeni. Bak altı, sekiz. O zaman burası on. Burası on. E benden A B C istemiyor muydu? Şuranın uzunluğu ne gelecektir? altı, altıdan on iki bir. Bak on artı on artı on iki topladım. Ne gelecek çevresi? otuz iki gelecektir. Şimdi yirmi altıncı sorumuza gelecek olursak yirmi altıncı soruda bize bir tane şekil vermiş. Çocuk parkında oynayan Furkan, Berat ve Esra'nın sırasıyla bulundukları F B E noktaları doğrusaldır diyor. Yani bu bir doğru üzerindeymiş. F noktasının koordinatlarını vermiş, E'yi vermiş ve bize bir tane de özellik vermiş. Özellik F B'nin iki katı B E'nin üç katına eşit. O zaman ben B E'ye iki K, F B'ye de üç K diyebilir miyim? Evet. F B dediğimiz ifademiz neresi? Şurası. Bak, burası üç K, B E dediğimde iki K. Şimdi neyi biliyorum? F'nin koordinatlarını biliyorum. Yani bire eksi dörtmüş burası. Bir de E'ninkini biliyorum. Ne? on bire eksi dokuz. Bak şimdi arada ne kadar uzaklığım var aslında benim? beş K. O zaman ben iki nokta arasındaki uzaklık, apsislere bakıyorum bak. Apsis. Apsisler diyecek olursam bak. birden on bire kaç artıyor? on artıyor. beş K'da on artıyorsa aradaki bizden ne istiyor? Berat istiyor değil mi? Bak Berat ne gelecektir? Hatta biz orayı K bulalım. Ya da bak beş K, ben K'yı ne alırsam beş ile çarparsam on olacaktır. iki olacaktır. Yani K'da iki artıyorsa üç K'da ne yapacaktır? altı artar. Ordinata gelelim. Bak ordinat. Ordinatlar. Yine beş K'da bak eksi dörtten eksi dokuza kaç azalmış? beş azalmış.
beş azalır. E o zaman üç K'da kaç azalacak? beş K'da beş azalıyorsa üç K'da üç azalır. Bak azalma oranlarını bulduk. Şimdi istersen E noktasını bul, istersen F noktasına git. Biz F, ben F noktasından gideceğim. Yani bire eksi dört noktası üzerinden gideceğim. Şimdi apsisimiz ne? Buraya bulacağım için üç K. Bana diyor ki üç K'da altı artar. O zaman şu bire altı arttırıyorum, yedi. Sonra eksi dört yani ordinat. Ordinat üç K'da üç azalır diyor. Azaldığı için çıkartacağım. Yani eksi dörte eksi üçü çıkartacak olursak eksi yapacak. E bu noktası da zaten neydi? Berat'ın noktasıydı. Böylelikle Berat'ın noktasını da bulmuş olur. Şimdi yanda yirmi sekizinci sorumuzda bana diyor ki şekilde birim karelerden oluşan dik koordinat sistemi verilmiş. A ve B noktalı koordinat sisteminin başlangıç noktasına eşit uzaklıktadır diyor. Yani A ile B eşit uzaklıktaymış. Bunu unutmamamız lazım. Bu bizim önemli noktamız. Burayı unutmayacağız. Şimdi buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Tek tek deneyelim. Eğer C noktası başlangıç noktası olursa, e C noktası başlangıçsa o zaman C'nin A'ya olan uzaklığı kaç birim bak. bir, iki, bir de buradan. E ben buradan bir tane çekecek olursam bire iki gelecek. E buradan ne gelir? Kök üç gelir. Bakalım C'nin B'ye olan uzaklığı aynı mı? Bak. bir buradan, iki de buradan. Bak buradan çekecek olursam bir birim burası, şurası da iki birim. Ne geliyor? Kök üç. A'nınki de B'ninki de eşit olduğu için burası sağlar. Şimdi şuraları sile sile yapacağım. Çünkü şekil çok karışacak yoksa. Başlangıç noktası E noktası diyor. Yani burası. Bak şimdi E'ye olan uzaklık kaç birim? bir, iki, üç, dört. Yukarı doğru çıkıyorum. Bak şimdi şu iki noktayı birleştirecek olursam. Şurada kaç var? bir, iki, üç, dört. dört tane noktamız var. dört. Burada kaç tane var? bir, iki, üç. üç. E bu üç, dört, beş özel üçgen değil mi? Evet. Yani A'nın başlangıç noktasına olan uzaklığı beş birimmiş. Şimdi bir de onu maviyle bakalım. B'ye bakalım. Zaten şurası üç birimdi. Bak şurayı çekiyorum. Burası, burası. Bir de bu noktaları birleştiriyorum. Bak kaç birim? bir, iki, üç. Burası üç birim. bir, iki, üç, dört. Burası da dört birim. Yine üç, dört, beş özel üçgeni gelmeyecek mi? Evet. A'nın da B'nin de E noktasına olan uzaklığı eşit. Tamam. Burayı da aldık. Gelelim son noktamıza. Yani eğer başlangıç noktası D noktası ise A'nın ve B'nin bu D'ye olan uzaklığı eşitmiş. Şimdi zaten burayı birleştirecek olursam ne gelir? iki birim gelir. Şurayı birleştirecek olursam B'ye olan uzaklığa bakıyorum bak. Şurayı şöyle çektim. Bir dik üçgen oluşturdum. bir, bir birim buraya. Şurası da üç birim. E, B D uzunluğu ne gelmiş olur? üçün karesi dokuz, birin karesi birden kök on gelecektir. iki kök ona eşit mi? Değil. Olmadığı için bu bir yanlış ifademiz olacak. Yani doğru cevabımız buradan bir iki gelecek.
Şimdi gelelim yirmi yedinci sorumuza. yirmi yedinci soruda bana bir şekil vermiş ve bu şekilde C A B'nin açısını vermiş. Şekilde A noktasını vermiş. A B uzunluğunu vermiş. Buna göre B noktasının eksenleri olan uzaklıkları nedir diyor. Şimdi ben B noktasından bir tane dikme indirsem. E burası dikme. E şurası doksan olmayacak mı? E burası doksan ise şurası kırk beş değil midir? E doksanın karşısı beş kök iki ise bak doksanın karşısı beş kök iki ise burası iki birim. beş kök iki ise o zaman kırk beşlerin karşısı ne olacak? beş birim. Yani şu A C uzunluğu beş birimmiş. E ikiye beş ekleyecek olursam burası ne gelecektir? yedi gelecek. Bulduk mu? Bulduk. E arkadaş ben bu C B B C uzunluğunu bilmiyor muyum? Kaç birim? beş birim. E beş birimse o zaman burası ne gelecektir? beş gelecektir. E B noktasının koordinatları toplamı demiş. yedi artı beşten ne verir bize? on iki verecek. Bu sorumuz da bu şekilde. Hemen yirmi dokuzuncu sorumuza bakalım. yirmi dokuzuncu soruda şekilde A B C D karesinin A köşesi Y ekseni, B köşesi X ekseni üzerindedir. Buna göre D köşesinin koordinatları toplamı. Şimdi burada yapmanız gereken ifade benzer üçgenler yakalamak. Bak. Şurayı şöyle uzattım. Şurayı da şöyle uzattım. Hocam neden uzattık? Bak şimdi şuraların doksan mı? Her bir üçgenimde doksanım var, doğru mu? Ben şimdi şuraya alfa desem, şu kısmımızda biraz küçük olacak, beta desem. Şimdi o zaman şurası ne olacaktır? Beta. O zaman burası ne olacaktır? Alfa. Bak burası beta ise şurası ne olacaktır? Alfa. Burası ne olacaktır? Beta. Şimdi gelelim. Bizim elimizde ne var? C var. C'nin şurası neymiş? yedi. Burası da dörtmüş. Şimdi B noktasını biliyor muyuz? B noktasını bilmiyoruz. Çok güzel. Şimdi beta'nın karşısı kaç birim? dört birim arkadaş. O zaman beta'nın karşısı burası olduğu için şurası ne gelecektir? dört. Şu kısmımız, orayı da maviyle gösterelim. Şu B E dediğim yerde ne gelecektir? üç. Yani alfanın karşısı üç birim. Şimdi alfanın karşısı üç birimse o zaman şurası ne gelecek? üç birim bura. Hemen yukarı çıkıyorum. Beta'nın karşısı neydi? dört birim. Bak şurası dört birim. Alfanın karşısı kaç birim? üç birim. Şimdi benden ne istiyor? D'yi bak. D'yi şöyle çekelim. Çekecek olursak D'nin apsisi kaç? dört. Yani apsisi dört. Uzunluğu, şu uzunluğum kaç? üç birim buradan, dört birim burada, yedi. E, koordinatları toplamı dediği için de dört artı yediden ne verecektir bize? on biri verecektir.
Gelelim otuzuncu sorumuza. Şimdi A B C bir eşkenar üçgen. B noktası vermiş, C noktası vermiş. A B C eşkenar üçgeninin B C kenarı X ekseni üzerindedir. Buna göre O A uzunluğu nedir? Yani bize bir noktanın başlangıcı olan uzaklığını istiyor. Şimdi o zaman noktalarımızı yazalım. Şurası nedir? Eksi dörde sıfırdı. A noktası neydi? altıya sıfırdı. Şimdi bu bir eşkenar üçgen olduğu için ben şu kenarını bulsam otomatikman C noktasının da şeyini bulmaz mıyım? Noktalarını bulmaz mıyım? Bulurum. O zaman bakalım. İki nokta arasındaki uzaklık. Yani A B'yi arıyorum. Çünkü eşkenar olduğu için bunlar, bunlar bir de bu kısımların hepsi birbirine eşit olacak uzunlukları. A B uzunluğuna bakacak olursak altı eksi eksi dörtten altının dört, altı artı dördün karesi sıfırdan sıfır çıktı, sıfır zaten. Burası bu gelecek. Ne gelecek? altı artı dörtten onun karesinin karekökü on gelecek. Yani burası kaç birimmiş? on birimmiş. Şimdi arkadaş şurası dört birimse burası ne gelmek zorunda? altı birim. Bak burayı ne buldum? altıya sıfır. Bizden zaten ne istiyordu? O A'nın uzunluğu nedir diyordu. Aslında soru bitmiş. Oh, yanlış yere koymuşuz gerçi. Yine aynı yeri bulmuşuz. Yanlışlıkla doğru yeri bulmuşuz. C'yi alacak, al, almamız gerekirken A'yı almışız. Yine aynı ifade. X'i birbirine eşit olduğu için hiçbir sorunumuz yok. Şimdi altıya sıfır noktasının sıfıra sıfıra olan uzaklığı, yani O A'yı uzunluğunu alalım artık. Buradan ne gelecek? altıdan sıfır çıktı. altının karesi. altı sıfırdan da sıfır, sıfırın karesi. Hop bu bir. Karekökümüzü buradan ifadeyi yakalayamıyoruz herhalde. Bakalım. A B C eşkenar üçgeninin şimdi o uzunluğumuz dört birimse orası da A. Ama şurayı bilmiyoruz. Tamam. Onu rastgele yapamayız. Direkt yapacak olursak altı gelir zaten. Onu yapmamızın bir mantığı yok. Tam tersini yapacağız. Bilinmeyenler üzerinden gideceğiz. Yani şurayı siliyorum. Şurası x'e olsun. Şurası ne geliyordu? Eksi dört. Şurası da ne gelecektir? altı. Şimdi uzunluğumuz kaç birim? on birim mi? Hangisini alırsan al ya. Buraya alıyorum ben. Bak. Şurası ne gelecek? sıfır. Şurayla şuranın uzunlukları birbirine eşittir diyorum. Yani x eksi eksi dördün karesi. Yani x artı dördün karesi artı y'nin karesini eşittir. Buradan da çekecek olursam x eksi altının karesi, x eksi altının karesi artı y'den de sıfır çıkartacak olursam y kare. Şimdi kareköklerini almama gerek yok. Bir daha gidecek karekökler. Şunlar gitti mi? Gitti. Yine aynı ifadeyi çekecek olursak bir pozitif bir negatif. Çekelim. Birinci durumumuz. Pozitif çekmemizin bir mantığı yok çünkü x'lerimiz gidecek. X artı dört eşittir eksi x artı altı yapacak olursam iki x. Bunu da karşıya atıyorum. Burası ne gelecektir? iki. X buradan ne gelecektir? bir mi gelecektir?
X eksi eksi altı. X artı dördün karesi. Tamam. Y sıfır. Tamam. X eksi altının karesi. Tamam. Aynı yapacak olursak gelmez. X artı orası orası tamam. iki x eşittir iki. X eşittir bir gelecek. Şurası bir birim. Y'yi bilmiyorum. Y'yi de nasıl bulacağım? Arkadaş buranın uzunluğu zaten bir birim on değil miydi? E, yerine yazıyorum. Şurası x'i birmiş. Bak x'i bir. birin karesi ne yaptı? Şuradan bir artı dörtten beşin karesi. Artı y'nin karesi eşittir. Şimdi normalde bu bir karekök ya. Şu onun da karesini alıyorum. Ne gelecektir? yüz. Y kare eşittir. Bunu karşıya atacak olursam yüzden yirmi beş çıkarttım. yetmiş beş. Y karemiz kalsın burada. Şimdi bire x'in y'ye ne istiyor bizden? Yani O A uzunluğu dediğimiz ifademiz x'in karesi artı y'nin karesinin nesi? Kare kökü. Şimdi x dediğim ifade zaten bir, birin karesi bir. Artı y kare dediğim yetmiş beş. Hop bunun da bu. Ne gelecek? yetmiş beş artı birden yetmiş altı. yetmiş altı kök dışarı nasıl çıkacaktır? iki kök on dokuz olarak karşımıza da gelecek.